Herkese merhabalar, ben Emine. Köy Mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Emin olun ömrümde bu yaşıma kadar yediğim en lezzetli tavuk göğsü tarifini bugün sizlerle paylaşıyorum. Hepinize keyifli izlemeler dilerim. Bugünkü tarifime iki orta boy patatesi rendelemekle başlıyorum. Tavama bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Ve iki diş sarımsağımızı rendeliyorum. Yağda şöyle bir sarımsaklarımı çevirdikten sonra şimdi tavama rendelemiş olduğum patateslerin suyunu sıkarak tavama sarımsakların üzerine alıyorum. Patatesleri beş dakika kısık ocakta kavuralım. Kavrulmuş olan patateslerin üzerine bir çay kaşığı dolusu toz kırmızı biber ve bir çay kaşığı dolusu da zerdeçalımı alıyorum. Hepsini şöyle bir karıştıralım. Daha sonra ocağın altını kapatıp patatesleri soğuması için başka bir kabıma aktarıyorum. iki adet tavuk göğüs fileto kullanıyorum. Şimdi şöyle bıçak yardımıyla inceltelim. İnceltmiş olduğumuz tavukların üzerine streç film ya da benim gibi mutfakta kullanmış olduğunuz böyle bir poşetiniz varsa üzerine serip bir dövücü yardımıyla etlerimizi inceltelim. Filetoların her iki yüzünde tuz, toz kırmızı biber ve karabiberle tatlandıralım. Patatesli harcın içerisine şöyle yarım çay kaşığı kadar tuzunu alıyorum ve üzerine bir miktar ben dondurucudan kullanıyorum. Maydanoz alıyorum. Siz taze de kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı dolusu cevizimizi alıyorum. iki yemek kaşığı dolusu da rendelemiş olduğum kaşar peynirini alıyorum. Ve şimdi bunları bağlayıcı kıvam olarak da bir yemek kaşığı dolusu mayonez kullanıyorum. Hazırlamış olduğum harç ile şimdi tavuklarımızı saralım.
Hazırlamış olduğumuz tavuklarımızı unlayalım. Her tarafın unlandığından emin olalım. Tavaya yeteri kadar sıvı yağı aldım ve üzerinde bulunan fazla unlarını şöyle elimle hafifçe silkeleyerek döktürdükten sonra şimdi yağımın içerisine alıp kızartıyorum. Birer yüzleri kızarmış olan tavuklarımızı ters yüz edelim. Tariflerimi beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine yardımcı olursanız çok memnun olurum. Elimden geldiğince sizlere en güzel, en pratik, en lezzetli tarifleri anlatıp paylaşmaya çalışıyorum. Her tarafı eşit bir şekilde kızartmış olduğum tavukların üzerine şimdi şöyle ben kaşar peyniri alıyorum. Rendelemiş olduğum kaşar peynirinden alıyorum. Bu kaşar peyniri koymak zorunda değilsiniz ama lezzetine lezzet katıyor, öyle söyleyebilirim. Kaşar peynirinin üzerine birazcık toz kırmızı biber serpiyorum. Üzerlerine de yine az bir şey maydanoz şöyle gezdiriyorum. Ve kapağını kapatıp kaşar peynirleri eriyene kadar pişirmeye devam ediyorum. Of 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 of. Tek kelimeyle efsane görünüyor. Başka da bir şey diyemiyorum. Hemen şöyle bir tanesinin iç kısmını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Gerçekten benim ömrümde yediğim en lezzetli tavuk göğsüydü. Bunu gönül rahatlığıyla size söylüyorum. İnşallah sizler de beğenir ve denersiniz. Şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Umarım sizler de bugünkü tarifimi beğenir ve denersiniz. Farklı lezzet ve tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.